Hiç kemiklerinizin bir zamanlar bir yıldızın parçası olduğunu düşündünüz mü? Evet, yanlış duymadınız. Vücudumuza can veren kalsiyumun hikayesi devasa yıldızların ateşli kalplerinde başlıyor. Yıldızlar ömürlerinin sonuna yaklaştığında içlerinde kalsiyum üretir ve bir süpernova patlamasıyla bu elementi evrene saçarlar. Yani şu an kemiklerimizi oluşturan her bir kalsiyum atomu aslında ölen bir yıldızın mirası. Dünyada kalsiyum binlerce yıldır biliniyordu. Romalılar kireç ve alçı kullanıyordu. Çiftçiler toprağı zenginleştirmek için kireç taşından faydalanıyordu. Ama onun saf bir element olduğunu bin sekiz yüz sekizde Humphry Davy keşfetti. Kalsiyum doğada kayaları, mercan resiflerini ve yumurta kabuklarını oluşturur. Vücudumuzda ise hem bir inşaat mühendisi hem de bir elektrik teknisyenidir. Kemikleri ve dişleri yapar, kasların kasılmasını sağlar, sinirleri yönetir ve kanın pıhtılaşmasına yardım eder. Kısacası kalsiyum, yıldız tozundan doğan ve yaşamı inşa eden kozmik bir mimardır. Beğendiyiz.